Peki aldığın takviyeler neler?
Birebir. Yani temel taşlarımdan biri D vitamini, tabii K vitamini ile birlikte. Yani D3K2. Şu anda D vitamini seviyem kanımda 80 oranında. Her gece magnezyum alıyorum. Magnezyum glisinat formunu kullanıyorum. Ayrıca balık yağı ve EPA-DHA içeren omega 3 takviyesi alıyorum. Günde 1 ila 2 gram alıyorum. Kolajen de alıyorum ve nereye seyahate gittiğime bağlı olarak bazen kemik suyu protein tozu veya bezelye bazlı protein tozu da götürüyorum. Bunları evde de kullanıyorum ve seyahatlerimde de yanımda taşıyorum. Bazen sadece kolajen taşıyorum, nereye gittiğimize bağlı. Eğer bir yerde iyi içerikli sade yoğurt bulabilirsem o zaman sadece yoğurt ve kolajenle de geçirebilirim. Kreatin alıyorum, çok özel bir kreatin kullanıyorum. Amerika'da bir şirketle çalışarak geliştirdiğim bir ürün bu. Bu yalnızca Amerika'da bulunan bir kreatin HCl, monohidratın yaptığı şişkinlik etkisini yapmıyor.
Vay canına. Tamam, not alıyorum. Senin şirketin altında var mı?
Evet, adı Şeatin. Hatta sana biraz getirebilirim. Belki Türkiye'ye de getiririz birlikte. Amerika'da üretilen tek kreatin ve şişkinlik yapmıyor. Bunu alıyorum, elektrolit kullanıyorum. Elektrolit formülüm var, esansiyel amino asit formülüm var. Bence esansiyel amino asitler seyahat etmek için en iyi şeylerden biri çünkü asla kendinizi yıpratmazsınız. Mesela her şeyin berbat olduğu bir yere giderseniz en azından bir miktar esansiyel amino asit alabilirsiniz. Sonra uyku için geceleri kullandığım Sleep Candy adında bir ürünüm var. Timeline Urolithin A, bundan her gün 1000 miligram alıyorum. Her sabah Qualia NAD alıyorum ve sonra da Qualia Senolytic alıyorum. Ayda 2 kez. Bir de Qualia Mind kullanıyorum ve ihtiyacım olduğunu hissettiğimde kullanıyorum. Muhtemelen her gün almalıyım. Sanırım haftada 5 gün almanız gerekiyor ama ben daha çok odaklanmam gerektiği için alıyorum. Bir de Kore'den getirttiğim şu muhteşem siyah ginsengi alıyorum.
Benim babaannem 96 yaşına kadar yaşadı ve çok genç yaşlardan itibaren Londra, Harrods'tan Türkiye'ye ginseng siparişi verirdi. Şimdi neden çok sağlıklı ve çok zeki olduğunu, hayatının sonlarına kadar nasıl bu kadar zinde kaldığını daha iyi anlıyorum.
Geçen yıl A4M'de şöyle bir şey oldu. Bali'ye bir manevi arınma yolculuğuna gitmeye karar verdik ve uçuşlar uygun olduğu için Kore'ye de gitmeye karar verdik. Singapur'a mı gitsek, Kore'ye mi diye düşünürken dedik ki hadi Kore'ye gidelim. Kore hakkında pek bir şey bilmiyorduk ama çok sayıda Koreli arkadaşım var. Onlar da ne yapmamız gerektiğine dair önerilerde bulundular. Sonrasında bir arkadaşım Dr. Ann Shippey, Ginseng Müzesi'ne gitmek istiyorum dedi. Ben de düşündüm ki bundan daha sıkıcı bir şey olamaz herhalde. Hani pazar sabahı erken kalkıp gideceğiz. Ama dedim ki tamam, sen benimle DMZ askeri bölgesine gittin, ben de Ginseng Müzesi'ne gideceğim. Gittik, eşim, Dr. Ann Shippey ve ben.
İlk olarak şunu söylemeliyim ki oradaki satış görevlileri gerçekten müthişti. Kore cilt bakım ürünleri ve ginseng aldım ama bayağı aldım. Bize ginsengin faydalarını anlatıyorlardı ve bu siyah Kore ginsenginin sadece oradan temin edilebileceğini, dışarıya ihraç edilmediğini söylüyorlardı. Oradan aldıktan sonra sizi bir listeye alıyorlarmış ve sonra istediğiniz zaman gönderim yapabiliyorlarmış. İşte o noktada işte biz de tam olarak tamam bunu almak zorundayız dedik. Sonuçta 4000 dolarlık Kore ginsengi aldık. Ama işin çılgın tarafı şu ki kocama ereksiyona nasıl yardımcı olduğunu anlatıyorlar. Ben de kafamın içinden şimdi yandık, muhtemelen binlerce dolarlık mal alacağız diye düşündüm ve öyle de oldu, 10 bin dolarlık Kore ginsengi aldık. Bu arada kesinlikle bunun işe yaradığını söyleyebilirim. Ama daha da ilginci şu ki bunu geçen yıl A4EM etkinliğinde Chris Shade'i dinleyene kadar fark etmemiştim. Chris Shade hormon reseptör duyarlılığından bahsediyordu. Ben bunu her zaman insülin için düşünmüştüm ama seks hormonlarıyla hiç bağlantı kurmamıştım. O ise hormon reseptör duyarlılığını artırmak için kullanabileceğiniz farklı takviyelerden söz ediyordu. Böylece aldığınız hormonları daha düşük dozlarda kullanabileceğinizden bahsetmişti. Ve ben de aynen bunu yaşadım. Yani östrojen dozumu düşürmem gerektiğini fark ettim ama nedenini bir türlü çözememiştim. Sonra birdenbire ginseng işe yarıyor dedim. Bence ginseng şimdiye kadarki bulunmuş en harika takviye. Bu da kesinlikle çok sevdiğim ve onsuz evden çıkmadığım takviyelerden biri.